Ben sana inanıyorum.
Helen inanıyor bilmediğine. Biliyorum. Helen'in anasını biliyorum.
O Yunan kız Esme'nin bebeğiyse.
O sen misin emin olmam lazım.
DNA testi yapar mısınız?
Vereceğim kızın anasını size.
Sen biliyor musun annemi?
Biliyorum.
Ne?
Taşacak Bu Deniz dizisi yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle gerçekler ortaya çıksın, Oruç Elina'ya ihanet etmesin diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Taşacak Bu Deniz dizisi yeni bölümünde Oruç Elina'nın annesini açıklamak üzere, fakat maalesef ki gerçekleri açıklayamayacak. Elina'nın yanına getireceği kadın bir başka kadın olacak. Maalesef ki bu sefer Oruç hepimizi hayal kırıklığına uğratacak. Yani Oruç hepimize ters köşe yaptıracak. Elena ise bir süre yanlış kişiyi annesi olarak bilecek ama gerçekler ortaya çıkınca Elena Oruç'u kolay kolay affetmeyecek. Esma ise bu işin peşini bırakmayacak, gerçeklere ulaşacak ve bir kişi inatçı Esma olacak. Peki dizimizde başka neler olacak? Yeni bölümün ardından yayınlanan fragmanlar 6. bölümün merakla zirvesine ulaştı. Elena'nın annesinin arama yolculuğu ise Esma'nın bu gerçeği öğrenmesiyle hikayeye yeni
Mağazayı yıkarım. Razı mısın? Yıkın!
Ya vallahi delireceğim bak, vuracağım kendimi kaban yukarı dağlara.
bir döneme getiriyor. Bu analizde yeni bölümde neler olacağını fragman ipuçlarından yola çıkarak inceleyeceğiz arkadaşlar.
Sen de pek meraklısın.
Hemen geçelim karakterlere, karakter gelişmelerini ele alacağımız ve ilerleyen olaylara dair tahminlerimizi paylaşacağız. Dizimizin temposu hızlanırken izleyicileri bekleyen duygusal fırtınaları da tartışacağız. Şimdi 6. bölümde neler olabileceğini detaylıca analiz edelim. Elena'nın annesi Esma mı yoksa başka bir fırtına ailesi mi? Fragmandaki replik Esma'nın ağzından çıkıyor gibi duruyor. Esma gençliğinde Adil'le yaşadığı aşkın meyvesi olarak bir bebek doğurmuş ve zor şartlar nedeniyle onu vermek zorunda kalmış olabilir. Karadeniz'in zorlu coğrafyasında aile husumeti yüzünden bu sırlar yıllarca saklanmıştır. Esma keçileri korurken Elena'nın arayışını öğrenince vicdan azabı çekecek. Bu yüzleşme sahnesi dizinin en duygusal anlarından biri olacak. Elena annesini bulduğunda ilk tepkisi şaşkınlık ve öfke karışımı olabilir. Yıllarca köklerini arayan bir kadının birden ailesini bulması travmatik bir etki yaratır. Esma ise kızını kaybetmenin acısını yeniden yaşarken Adil'e karşı tutumunu değiştirebilir. Bu sır Adil'i de etkileyecek. Çünkü Elena onun kızıysa aile dinamikleri tamamen alt üst olacak. Adil'in karakter gelişimine bakarak yeni bölümde daha da sertleşmesini bekliyoruz. Geçtiğimiz bölümde Elena'nın onu terk etmesi gibi hissetmesi Adil'in yalnızlığını derinleştirdi.
Kocaeli adaletiyle tanınan bu asi lider şimdi fırtınalara karşı savaşıyor. Şerif'in zehirlenme planı öğrenirse doğrudan mücadele eder. Belki köylüleri toplayıp fırtına arazisine baskın yapar. Adil'in içinde 17 yaşındaki aşk delikanlı hala canlı. Esma ile omuz omuza keçileri kurtarma mücadelesi bu delikanlıyı yeniden uyandırabilir. Fragmanda Adil'in Elena için endişeli bakışları var. İstanbul'a gidip onu aramaya kalkabilir. Bu yolculukta Oruç'la çatışmaları kaçınılmaz. Oruç Elena'ya yakınlaşırken Adil'in kıskançlığı patlak verir. Adil'in Esma'ya rest çekmesi de devam edecek. Pansiyonu yıkmak yetmedi, şimdi tüm fırtınayı hedef alıyor. Bu hamleler Adil'in anti kahraman konumuna getiriyor. İzleyicileri ikileme düşürüyor. Esma Furtuna ise yeni bölümde kilit karakter olacak. Güçlü bir kadın olarak tasvir ediliyor. Keçi zehirlenmesine karşı direnişi onu kahraman yapıyor. Elena'nın annesi olduğunu öğrenmesiyle annelik içgüdüleri devreye girir. Esma yıllarca kızını kaybetmenin yasını tutmuş. Belki de Adil'e olan nefreti bu acıyla beslemiş. Yüzleşme sahnesinde gözyaşları içinde Elena'ya sarılır. Seni korumak için verdim diyebilir. Bu itiraf Şeref'i de kızdırır. Çünkü aile sırrı açığa çıkarsa Furtuna otoritesi sarsılacak. Esma Adil'le ittifakını güçlendirecek. Keçileri kurtarmak için birlikte çalışırken eski aşkları kıvılcımlanır. Esma'nın pansiyonu yıktıktan sonra direnci izleyiciyi etkiliyor. Yeni bölümde yeni bir mekan, belki bir kulübe veya aile evi merkez olabilir. Esma'nın Zarife gibi yan karakterlerle konuşmaları sırrı derinleştirecek. Şerif ve Oruç'un rolleri de kritiktir. Şerif hapisten çıktıktan sonra intikam ateşiyle yanıyor. Zehirleme planı başarısız olursa alternatif bir saldırı deneyecek. Belki Adil'in mallarına sabotaj yapar. Oruçsa amcasının ihanetini öğrenince aileden kopar. Melina'nın etkisiyle Elena'ya daha yaklaşır. Bu üçgen Elena, Adil, Oruç arasında gerilim yaşatır. Melina'nın Yunanistan'dan bağlantıları hikayeye yeni katmanlar ekleyebilir. Belki Elena'nın satışını organize eden bir ağ ortaya çıkabilir. Dizinin temalarına değinirsek Karadeniz kültürü, aile bağları ve doğa mücadelesi ön plandadır.
Yeni bölümde keçi zehirlenmesi Karadeniz'in ekolojik sorunlarını simgeliyor. İzleyici düşündüren bir metafordur. Aşk ve nefret arasındaki ince çizgi Adil Esma ilişkisinde belirginleşiyor. Elena'nın arayışı ise kimlik ve kök sorgulamasını getiriyor. Fragman bu temaları hızlı tempoyla işliyor. Reytingleri artıracak. Tahminlere geçelim. Yani yeni bölümde Elena ile Esma'nın kavuşmasıyla başlayabilir. Duygusal bir sahne sonrası Şerif'in zehirleme girişimi patlak verir. Adil ve Esma köylüleri organize edip keçileri kurtarır. Bu işbirliği sırasında Adil Esma'ya eski günleri hatırlatır. Bir öpücük anı da aniden gelebilir. Elena Adil'e babası olduğunu öğrenir mi? Henüz erken derim. Sezon ortasına saklarlar bu sırrı ya da sezon sonu bu sırrı öğrenmesiyle bitebilir. Oruç Şerif'e karşı döner, amcasına hesap sorar ve bu çatışma bir kavgaya dönüşebilir. Melina'nın sırrı daha da açılır belki de. Elena'nın satışında Adil'in ailesinin parmağı vardır. Bu olay nefret dönüşünü kırar. Köylülerin Adil'e desteği artar. Furtuna ailesi dağılma noktasına gelir. Bölüm sonu ise ters köşesi olarak Şerif'in Adil'e silah çekmesi olabilir. Elena'nın İstanbul dönüşüyle yeni bir sır bomba gibi patlar. Bu tahminler fragman ipuçlarından ve dizimizin ritminden yola çıkıyor. Taşacak Bu Deniz senaryosu sürprizlere açık. Elena rolündeki oyuncunun performansı ise yüzleşmeyi unutulmaz kılacak. Sosyal medyada hayranlar "anası benim" repliğiyle çalkalanıyor. X'te binlerce yorumlar var. Bazıları Esma'nın annesi olduğunu hemen kabul eder. Diğerleri ise ters köşe bekler. Reytingler son bölümde zirve yaptı. Yeni bölümde rekor kıracak. Karakter analizini derinleştirelim. Adil Kocari, nami diğer Kocari liderlik vasfıyla ailelerini koruyor. İçindeki delikanlı Esma'ya karşı yumuşak, Elena'ya babalık hissiyle bağlıyor. Yeni bölümde bu bağ test edilecek. Esma'nın yıkılan pansiyonu, metaforik bir ölüm, yeniden doğuşu Elena ile olacak. Şerif'in planı başarısız olursa yine bir başka hamle yapabilir. Peki arkadaşlar, sizce Oruç ve Elena aşkı ne zaman başlayacak? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.